4 günlük Sagalassos'u, Kibyra'yı, Pisidia'yı da kapsayan turumuzun ilk günündeyiz. Havaalanında buluştuk. Yaklaşık bir saatlik araç yolculuğuyla Karain'e geldik. Şimdi Karain mağarasının eteklerinden başladık. Mağaranın olduğu yerde. Bu basamaklardan yukarı çıkarak mağaraya doğru gidiyoruz. Şimdi Karain'deyiz. Karain mağarasının önündeyiz. İlk önce şeyden bahsedeyim. İlk önce mağaranın kendisinden bahsedeyim. Mağara aslında bu dağ silsilesinin, hani Termessos'tan başlayan dağ silsilesinin Batı Torosların uzantısı noktasında bir yerde. Biraz daha alçakta rakım olarak. Ancak ilk oluşumu yani bu karstik yapı dolayısıyla içinde boşluklar olmaya müsait bir yapı. Ama bir şey oluyor, deprem oluyor. O depremle beraber bakın hissedilebiliyor zaten. Bir kesik gibi, sanki bir pasta kesiği gibi bu içerideki birimler açığa çıkıyor. Ve ondan sonra kullanılmaya başlanıyor. Buranın bir devamlılığı da var. Roma döneminde de kullanılmaya devam ediliyor. Kutsal alan olması özelliği de devam ediyor. Bakın şurada küçük nişler var, görebiliyor musunuz? O taş aletlerin yoğunluğu olan yerde de insan faaliyeti olabileceğini düşündüğün için kazı başlatırsın. Ama ne olabilir? Atıyorum ilk burada olduğunu değil de daha ön tarafta işte demin durduğumuz alanda olduğunu düşünürsün. Bakarsın, aa yokmuş dersin, buraya geçersin. Hani öyle yanılma paylarına müsait. Ama şimdi Termessos'a geldik. Karlı. Yukarıya doğru. İlk önce cimnazyona doğru çıkıyoruz. Karlar izin verdiği sürece, doğa izin verdiği sürece tiyatrosuna da gidip. Çünkü kazı dedik ya başta bir tahribattır diye. Şimdi her yeri kazarsan bir anda sonuçta gelecekteki teknolojinin nasıl gelişeceğini, nasıl şeyler bulabileceğini bilmiyorsun. Hani anlattım ya size şu anda şeyde bile, topraktan bile polen almaya çalışılıyor. 40'larda alınmamasının nedeni teknoloji veya bakış açısı buna hazır değil. Yani o dönemde öyle bir bakış açısı olsa veya teknolojisi olsa onlar da yaparlardı. Şimdi kazdın, tahrip ettin, alabileceğin datayı alamıyorsun. Gelecekte ne data alabileceğini bilemiyorsun. Bir öyle bir durumu var. İkincisi, kazdınca topraktan açığa doğru çıkarttığın zaman bu sefer korumak büyük bir problem oluyor. Gelecek kuşaklara aktarmak, toprak altında örtülü olduğu için korunuyor çünkü. Diğer problemi de o. Bazı alanların o yüzden rezerv kalması lazım.
Civarında. Bakın zaten izi görünüyor. Kazılan alanla kazılmayan alan arasında renk farkı var. Oraya kadar bir toprak örtüsü vardı. Taşıyıcıların arasındaki boşluklardan, nişlerden ele geçti. Orada heykelin oturacağı yerin kaide kısmı var. Heykelleri müzede göreceğiz. Bacaklara kadar geliyor. Bacaklardan sonra gövdesi noksan. Muhtemelen ahşap üzeri metal falan kaplı. Kollar mermerden, baş mermerden. Kollar, bacaklar ve baş bulunabildi. İşte gövdeye ilişkin bir buluntu yok. Bakın bir yol geliyor. Taş döşeli bir yer var. Bir kapalı yer. Orası işte şehrin ana yaklaşımını oluşturan yol. Yani şehre geldiğiniz zaman oradan aslında şehre yukarı doğru geliyorsunuz. Ve o şey oradanın dışında kalan kısım şu yüksek olan tepe mesela İskender Tepesi olarak geçen, benim size okuduğum Hasan Hüseyin şiirindeki aslında muhtemelen piknik yaptıkları ve lahit kapağını gördükleri yer muhtemelen orası. Orada çünkü benim çalıştığım sezonda lahitler vardı. Sonra hepsi koruma amacıyla alındı. Orada şu anda hiçbir şey kalmadı. Orası kentin nekropolü. İskender'in savaşının dedik ya Termessos'a gitti, aman be ya dedi. Sonra yönünü buraya çevirdi. Burada İskender'le yapılan savaşın acaba orada mı yapıldı gibi bir görüş olduğu için oraya İskender Tepesi deniyor. Onun arkasında uç olarak gözükebiliyor. Sol kenardan bir uç gözüküyor. Orası tepe düzen. Onu karşınıza aldığınız zaman sola doğru bir bakın. Solda böyle hafif bir tepe var. Benim olduğum yerden çok net gözüküyor. Hani ilk yerleşim, Tunç Çağı yerleşimi var dedik ya, bir tepe düzen var dedik. İşte orası da orası. Oradan neden buraya geldiklerini bilmiyoruz. Şimdi şehre geldin, yaklaştın şehre Roma döneminde hamamla karşılaşıyorsun. Çünkü şehre ilk girenlerin giriş ve çıkış noktalarında klasik şekilde hamam olur. Hem temizlenmeleri için hem şehre olası bir salgını bulaşmasını engellemek için bir tampon bölgesi gibidir. Bunun hemen yanında da aşağıda şu anda göremiyoruz küçük bir agora var. Pazar dükkanı var yani. Ancak geç antik dönemde şehir dedik ki küçülüyor. Daha kabuğuna çekiliyor. Helenistik dönemde şehir daha küçük ve Roma döneminde büyüyor. Geç antik çağda daha ilk haline alacak şekilde küçülüyor. O küçüldüğü dönemde şehrin ana arterindeki olan o yolun üzerine bir duvar örüyorlar. Yani şehre yaklaşımı engelliyorlar. Yani o geniş yol yerine daha küçük, daha tali bir yol yapıyorlar. Başka bir yol değil, daha küçük tali bir yolla daha kontrollü bir şekilde şehre yaklaştırılmasını sağlıyorlar. Basamaklar çıktın, biraz daha basamaklar çıktın. Burada küçük bir agora var. Yolun nasıl kapatıldığını, nasıl darlandığını, darlaştırıldığını net şekilde görebiliyorsunuz. Yanlardan da küçük küçük kuleler yapıyorlar savunmak için. Kardan dolayı görünmüyor ama şu anda. Sağ tarafımızda hamam. Hamamın en erken evreleri bu tarafa doğru bakan iki tane Kemerli yapı gözüküyor ama algılanamıyor yani oraya kadar gidince algılanabilir. Karşınızda Roma dönemindeki hamam, alt katı var görüyorsunuz. Kemerler görünüyor. Gördüğünüz kat aslında temel üstü. Alt katında latrina var, tuvalet var. Benim olduğum sene oradan örnek alıyorlardı. Dışkı örnekleri. Dışkı örneği üzerinden o dönemki beslenmeyi çalışıyorlardı. Sonra makale olarak yayınladılar. Merdivenlerden çıktın geldin. Karşında bir tane çeşme binası var. Bu çeşme binasının havuzunu net şekilde görebiliyoruz. Havuzun arkasında tuğla olarak gördüğünüz şeyi öyle hayal etmeyin. Döneminde orası mermer kaplıydı ve nişler vardı. Nişlerin içinde de heykeller vardı. Hemen bir kot daha yukarı çıkıyoruz. Bu insan figürleri görünebiliyor. Orada bir çeşme daha var. Onun hemen arkası Odeon. Odeon ama çok kötü durumda. Yol yapımı için zamanında parçalar alınmış. O yüzden ne oturma sıraları var ne bütünlüğü tam anlaşılıyor. Ona gitmeyeceğiz.
I gotta lay down, think I've done enough for today. Do what I had to do, and this is enough for me. Never meant to be a winner, never meant to be a quitter. But this is how it is satisfaction. Cheap thrills, cheap tricks. It seems like the way I live. Who said I should be a big shot? Who said I should ticky tick tock? I gotta rest, I'm feeling so good. In me, I know it, but I'm misunderstood. Feeling like that, well, they say it's a lie, but I gotta tell ya, gotta live and let die. I gotta rest, I don't know I could. Nothing to reach, and I don't feel like I should. Feeling like that, well, they say it's a lie, but I gotta tell ya, gotta live and let die. I gotta lay down, think I've done enough for today. Do what I had to do, and this is enough for me. Never meant to be a winner, never meant to be a quitter. But this is how it is satisfaction. Cheap thrills, cheap tricks. It seems like the way I live. Who said I should be a big shot? Who said I should ticky tick tock? I gotta rest, I'm feeling so good. In me, I know it, but I'm misunderstood. I feel.